Değerli traktörüm nokta com izleyicileri, ben Funda, ziraat mühendisiyim. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, geçen hafta coşkuyla açılışını yapmış olduğumuz traktörüm nokta com uygulamasında bugün nasıl ilan vereceğiz bunu konuşacağız. O zaman videomuza başlayalım. Değerli izleyicilerimiz, öncelikle üye değilseniz yapmanız gereken ilk işlem traktörüm nokta com uygulamasına üye olmak. Traktörüm nokta com internet sitesinde sağ üst köşedeki üç çizgiye tıklayarak üyelik oluştur sayfasına gelin. Burada kayıt ol seçeneğine tıklayın. Burada isim, soyisim ve e-posta adresinizi girip parolanızı da oluşturduktan sonra üyeliğimi oluştur butonuna tıklayarak üyeliğinizi oluşturabiliyorsunuz. Üyeliğiniz oluşturulduktan sonra ekranın en alt kısmında bulunan ücretsiz ilan ver butonuna tıklayarak ilan sayfasına geliyorsunuz. Bu sayfada ilk olarak sizden bir kategori seçmeniz isteniyor. Tarım makineleri, traktörler, iş makineleri, yapı market, satılık arsa, araçlar, yedek parça ve tarım ürünleri kategorileri karşınıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi çok geniş bir kategori ağı var ve bu kategorilerden herhangi biri için ilan oluşturabiliyorsunuz. Biz traktör ilanı vereceğimiz için traktörler kategorisini seçiyoruz. Bahçe tipi veya tarla tipi veya bahçe ve tarla tipi seçeneklerinden birisini seçiyorsunuz. Daha sonra ilan tipi olarak yeni ise yeniyi, ikinci el ise ikinci el seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra ilan başlığımızı giriyoruz. İlan başlığı olarak ben ikinci el temiz traktör yazıyorum. İlan alt başlık ve ilan açıklama kısmı size kalmış. Buraya isterseniz ilanınızla ilgili geniş detaylı açıklamalar ve belirtmek veya vurgulamak istediğiniz özellikler varsa bunları yazabilirsiniz. İlan konumu seçeneğinden ilanın verildiği il ve ilçeyi seçebilirsiniz. Burada ilanınız için belirlemiş olduğunuz satış fiyatını yazabilirsiniz. Biz şimdilik bir T L yazacağız. Ancak size önerimiz ürününüze mutlaka bir fiyat belirlemeniz. Traktörüm nokta com prensip olarak bir T L yazan ürünleri kabul etmiyor. Bu şekilde bir T L yazarsanız ilanınız muhtemelen sistem tarafından onaylanmayacak veya geri çevrilecek. Burada resim ekle butonuna tıkladığımızda bizi telefon galerimize yönlendiriyor. Galerimizden ilanımıza ait görseli seçiyoruz. Burada size tavsiyem hepsini toplu seçmek yerine tek tek yükleme yapmanız. Tek tek seçmeniz durumunda daha hızlı ve sorunsuz bir şekilde fotoğraflarınızı yükleyebilirsiniz. Ayrıntılar ve ilan ek bilgileri kısımlarını da boş bırakabilirsiniz. Çünkü ilanınızla ilgili bilgilerin sorulduğu asıl kısım burası. Model yılı, kabin var mı, vites sayısı, motor gücü, çekiş tipi, çalışma saati, ön yükleyici kepçe, ön ve arka lastik aşınma durumu, kimden ve son olarak iletişim numaranızı doldurduktan sonra en altta bulunan kaydet butonuna tıklayarak ilanınızı yayınlayabiliyorsunuz.
İşte değerli izleyicilerimiz, traktörüm nokta com uygulamasında ilan vermek bu kadar kolay ve sizler için pratik olacak. Bu adımları yap-, yaptıktan sonra kolay bir şekilde ilan verip, e, nihai alıcıya ulaşabileceksiniz değerli izleyicilerimiz. Google, e, Play'lerden veya App Store'lardan bu uygulamayı kolayca edinebilirsiniz. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Lütfen uygulamamızı indirmeyi unutmayın. Herhangi bir sorunuz olursa, e, WhatsApp destek hattımızdan bize her zaman ulaşabilirsiniz. Veya aşağıda yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakarak bizimle iletişimde kalabilirsiniz. E, videomuzu beğenmeyi, tekrar söylüyorum, uygulamamızı yüklemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.